Ses bombası mıdır diyorlar. Başka bir şey mi? Evet. Yok yok, şey eğitim işleri daha
Mikrofon şey. Birazdan canlı yayına başlayacağız. Konumlanıyoruz arkadaşlar. Yayından ayrılmazsanız.
Ona takacağım mikrofon. Şey mi?
Ses, ses, ses.
Eşyaları nasıl belirleniyor?
Ses. Ses 1 2. Ses. Ses 1 2. Ses. Ses deneme. Ses 1 2.
Araya geçeceğim.
Gibi oldu vallahi.
Araya geçeceğim.
Sen
Zeynep. Zeynep sen de Zeynep hemen sen yanda dur. Şeyde dur.
Yanınızda genel başkan yardımcıları dursun.
Tamam, fark etmez.
Şöyle şöyle.
Siz gelin, biz serpişelim.
Şöyle.
Biraz daha kayalım.
Ama böyle olmaz işte abi. Bu tarafa gel.
Abi bir kesim arkaya.
Çünkü hem kadroyu da sığmayacaksınız, bu şekilde daha da kalabalık gözüküyor.
Tamam, bir kişi daha yanına.
Versem acaba?
Yanına bir kişi.
Şurayı şöyle, şura boşalmadı.
Aynen, bu tarafta durup da. Şunu bir tutabilirim abi.
Abi hoş geldin. Abi. Oktay ne abi? İyi baba. Arkadaşım arkadaşı geldi. Ablam hoş geldin.
Ver abi. Hazır mıyız arkadaşlar? Volkan Bey, hazır mıyız? Değerli basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları, son 3 yıldır memur yaklaşık %30 gelir kaybına uğramış, TÜİK verileri üzerinden kaybetmeye mahkum edilmiş, ev kirası ile faturalar arasında sıkıştırılmış, memurun sesi kısılmaya çalışılmış, adeta TÜİK ile memurun ağzına bant çekilmiştir. Sahadan aldığımız talepleri de, tepkileri de buradan temsilciler olarak dile getirmek ve ortaya koymak durumundayız.
TÜİK marketi nerede?
Memurun bu durumunu tam olarak bu şekildedir.
Konut kiraları nasıl belirlenmektedir?
Bir memur, siz sabit kalsın bu. Bir memur kirasını ödeyemiyorsa, faturalarını ödeyemiyorsa, gıda alışverişine çok cüzi bir bütçe ayırmak zorunda kalıyorsa ve tüm bunlar olurken sözde yetkili sendikalar tarafından hakkı aranmayacak seviyeye getiriliyorsa, sanki güllük gülistanlıkmış gibi salon sendikacılığı yapılıyorsa bu memur ne yapsın? Nereye gitsin? Kime derdini anlatsın?
TÜİK, emeklileri bitirdin. Emekliler faturalarını ödeyemiyor, kiralarını ödeyemiyor.
Bugün eylemimizin 4. haftasındayız. Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yönümüzü dönmüş bulunuyoruz.
TÜİK verileri nereden alıyor?
Ayrıca üretimden gelen gücümüzü kullanarak bugün iş bıraktık. Eylemlerimizin ne kadar haklı olduğu pazartesi günü açıklanan enflasyon oranları ile de bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bugün burada olmamızın sebebi memurun yaşadığı geçim sıkıntısının artık görmezden gelinemeyecek bir noktaya ulaşmış olmasıdır. Açıklanan maaş artışlarının bir zam değil, açıkça bir kaybın belgesi olduğunu ortaya koymak için eylemlerimize devam edeceğiz. Aralık ayı enflasyon rakamları açıklanmış. Bu rakamlar üzerinden memur ve memur emeklilerine yapılacak artış oranı belirlenmiştir. Ancak açıklanan oranlar memurun mutfağında, çarşısında ve pazarında yaşadığı gerçek hayat pahalılığıyla uzaktan yakından örtüşmemektedir. Bugün memur maaşları daha cebe girmeden erimekte, gıda, kira, ulaşım ve enerji giderleri karşısında yetersiz kalmaktadır. Memur kira ve faturalara maaşın yarıdan fazlasını ödemek zorunda olduğu için gıda ve diğer giderlerine ayıracağı bütçesi her geçen gün daha da azalmaktadır. Buradan açıkça ifade ediyoruz. Enflasyon farkı zam değildir. Enflasyon farkı memurun zaten yaşadığı kaybın bir kısmının gecikmeli itirafıdır. Mevcut sistem kamu görevlisini koruyan bir sistem olmaktan çıkmış, kayıpları gizleyen, alım gücünü törpüleyen bir mekanizmaya dönüşmüştür. Açıklanan maaş artışları memurun refahını arttırmadığı gibi geçim sıkıntısını da daha da derinleştirmektedir. Bugün milyonlarca memur ay sonunu değil ay ortasını bile getiremez hale gelmiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin iradesinin tecelligahıdır. Aynı zamanda kamu çalışanlarının da temsil edildiği yerdir. Buradan TBMM'ye açık ve net bir şekilde çağrıda bulunuyoruz. Bu maaş adaletsizliği karşısında sessiz kalamazsınız. Memurun yaşadığı ekonomik yıkım artık bir sendika meselesi değil, bir toplumsal adalet meselesidir. Devlet bütçesinin belirlendiği yasama organının yürütmeden bağımsız olarak bu tabloyu ele alması, maaş artış sistemini köklü biçimde sorgulaması ve kalıcı çözümler üretilmesi zorunlu hale gelmiştir. Bu nedenle memur maaşlarına ek zam yapılmalıdır. Enflasyon farkı sistemi memuru oyalayan bir uygulama olmaktan çıkarılmalıdır. Alım gücünü koruyan aylık enflasyonun maaşlara doğrudan yansıtıldığı adil bir modele geçilmelidir. Kamu çalışanları toplu sözleşme süreçlerinde gerçek anlamda korunmalıdır. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Memur sadaka istemiyor. Memur ayrıcalık talep etmiyor. Memur emeğinin karşılığını istiyor. Bugün meclis önünden yükselen bu ses görmezden gelinirse yarın çok daha büyük bir toplumsal rahatsızlığa dönüşecektir. Taleplerimizi her platformda dile getirmeye devam edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni memur maaş adaletsizliğini konusunda ivedilikle sorumluluk almaya ve harekete geçmeye davet ediyoruz. Memuru TÜİK'in elinden kurtaracak, insanca yaşayabileceği bir ücretin ortaya konacağı bir sistem inşa edilene kadar mücadelemiz devam edecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Alabilir miyim? TÜİK görevlisi nerede? Onu bir görebilir miyim ya? TÜİK görevlisi. Şimdi TÜİK görevlisi burada arkadaşlar görüyorsunuz. Şu önce onu bir çekebilir misin? Onu bir çekebilir misin? Memuru sustursanız da sendikaları susturamayacaksınız. Memurların kaybetmesine, TÜİK'in TÜİK eliyle kaybetmesine neden oluyorsunuz ama sendikalar, özellikle sendikamız Üniversite İdari Personel Sendikası memurun sesi olmaya, üniversite idari personelinin sesi olmaya devam edecek. TÜİK görevlisi eğer birilerini susturmak istiyorsa 2 gün önce enflasyonla ilgili enflasyon verilerinin açıklandığı pazartesi günü Memur Sen ve Kamu Sen'in salonda yaptığı Açıklamayı ya da salon sendikacılığı yapan memur sen ve kamu sen yöneticilerini susturması gerekiyor. Zaten onlar yıllardır sustuğu için memur şu an bu durumda. Memur şu an Ankara'da kirasını ödeyemiyor, İzmir'de kirasını ödeyemiyor, Antalya'da, Bodrum'da, İstanbul'da kirasını ödeyemiyor. Onun için TÜİK görevlilerine de buradan bir kez daha sesleniyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratlarına sesleniyoruz. Memurun insanca yaşayacağı bir ücret alması için gerekli düzenlemeleri talep etmeleri gerekiyor. Karşımızda bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi de bugün emeklilerle ilgili bir düzenlemeyi görüşecek. Bu konu daha da önemli. Niçin önemli? Bir önceki hafta söylemiştik. Memur ek iş yapması yasak, siyaset yapması yasak, basın açıklaması yapması yasak. Birçok yasak varken memura asgari geçim düzeyinin altında bir maaş verilemez. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu sorumluluğu alarak memurların kirasını ödeyemeyecek duruma gelen memurların mali durumunu düzeltecek düzenlemeyi bir an önce hayata geçirmesini bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Var mı arkadaşlar söz? Bantlı olanlar işaret etsin, sendikacısı gelip açar o bandı. Var mı? Siz şöyle alayım. Görüşlerinizi bir alalım.
Memurun yıllardır çekmiş olduğu bu eziyetin bir an önce son bulmasını istiyoruz.
Bir uçtan alalım şunları. Alalım şu bantları alalım.
Artık ayvayı Geçen hafta ayva yedik ama bu hafta verilen zamlar verilen ücret karşılığında artık ayvayı bile yiyemeyecek hale geldik.
Bantları alalım. Tamam.
Lütfen sesimizi duyun.
Tamam.
Hamamlardan değil, alanlardan sesleniyoruz. Memuru geçim sıkıntısı durumunda bırakan sendikalara yazıklar olsun diyoruz.
Diğer sendikalar artık salonlardan çıkıp meydanlara çıkmaları lazım. Bu alan herkese açık. Herkes sesini buralardan duyurabilir. Biz memurlar da buradan sesimizi ne kadar gür çıkartabilirsek o kadar ihtiyaçlarımızın karşılanması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Bugün burada dördüncü haftamız. Öbür hafta da burada olacağız. Öbür hafta maaşlarımız hesabımıza yatacak. Bugünden kredi kartı ekstrasını, kirayı, havalar soğudu, doğalgaz faturasını, elektrik faturasını düşünüyoruz. Bugün buradan tekrar meclise, bakanlığa sesleniyoruz. Bir an önce memurlara seyyanen zam, iyileştirme zammı, refah payı adı ne olursa olsun bunun verilmesi gerekiyor.
Ben de TÜİK görevlisi olarak geçen ay 22 bin lira kira ödüyorum. Kiram bu ay 30 bin liraya çıktı. TÜİK'te çalışan biri olarak ben de bunun nasıl olduğunu anlayamadım. İnşallah herkes de anlayabilmiştir. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları arkadaşlarımıza, güvenlik görevlilerine size bir söz verelim, ondan sonra kapanış yapalım.
Çalışan memur emekli olamıyor. Emekli olan zaten yaşayamıyor. Çok acı durumdayız.
Tamam mı?
Sendikal mücadelemizi bankalar hiçbir zaman engelleyemeyecekler. Mücadelemize devam edeceğiz. Diğer sendikalardan da şunu bekliyoruz. Yapay zekayla eylemleri çoğaltmayalım. Gerçek sendikacılık yapalım.
Teşekkür ediyoruz. Şöyle buyurun.
Diğer sendikalar şunu unutuyor. Sendikalar ayakta tutanlar siyaset değildir, üyeleridir. Üyeleri için çalışmayacaklarsa kapılarına kilit vursun gitsinler arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Değerli basın mensubu arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Güvenlik görevlisi arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yine aynı gün aynı saatte burada memur maaşlarının yattığı 15'inden bir sonraki gün 16 Ocak 2026 11.30'da burada yine tepkimizi ortaya koyacağız. Sonrasında da memurun alım gücünü yükseltene kadar biz bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz. Şöyle.
Volkan.
Teşekkür ederiz. Bu senin miydi abi?